Selamlar canikolarım. Bugün size hamursuz şahane bir kiş getirdim. Önce tavuklarımızı hafif bir kavuracağız. Sonra tavanın içerisinden alıp aynı tavanın içerisine pırasaları gönderip onu da kavuracağız. Bu sırada patateslerimizi incecik doğrayacağız. İçerisine biraz sıvı yağ ve tuz gönderip karıştıracağız. Sonra tepsimize güzelce yerleştireceğiz. Patateslerin bir kısmını da kenarlarına duvar yapacağız. Ön pişirme için beş dakika fırına. Pırasa, tavuk, krema, tuz ve karabiberimizi karıştıracağız ve ön pişirme yaptığımız patateslerin üzerine güzelce yayacağız. Sonra tekrar fırına pişirmeye. Harç ve patatesler renk değiştirince fırından alacağız. Üzerine peynirini yayacağız. Ben cheddar peyniri kullandım ama siz kaşar peyniri kullanabilirsiniz. Tekrar fırına gönderdim. Bu arada ben üzerindeki peynir sadece eriyene kadar fırında tuttum. Ama siz kaşar peyniri kullanacaksanız kızarana kadar bekletebilirsiniz. Tek kelimeyle mükemmel. Epeyce lezzetli oldu bu arada. Krema, işte içerisindeki tavuk, pırasa, böyle bir diş de ben sarımsak koydum şeyin tavuğun içerisine. Gerçekten çok yakıştı. Ee, üzerindeki peynirle muazzam oldu. Bir sonraki tarifte görüşürüz. Öptüm.